Genel olarak sunumumuzda takımımızdan, RaDiCal yarışmasından, DMD'nin tabii ki hocamızın bahsetmediği diğer yönlerinden ve neden nadir hastalıkların farkında olmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Sözü Bahar'a bırakıyorum.
Tamam. Şimdi sizlere kısaca RaDiCal Nadir Hastalık Yarışması nedir? Bundan bahsedeceğiz. Çünkü hepimiz RaDiCal yarışmasından bu yola çıktık. RaDiCal, nadir hastalıklara olan bakış açısını değiştirmek, üretebilen ve geliştirilebilen öğrenci ekosistemi oluşturmak amacıyla yola çıkılmış uluslararası ve üniversiteler arası genetik tedavi proje yarışmasıdır. 2020. yılda Doktor Cihan Taş'tan ve lisansüstü öğrenci grubu Üsküdar Üniversitesi tarafından kuruldu. Her sene RaDiCal yarışması için 3 tane hastalık belirleniyor. Mesela bir sene SMA, kistik fibrozis, Wu sendromu, geçen senenin hastalıkları oldu. Bu sene için ise DMD, Duchenne muscular dystrophy, Huntington ve beta talasemi hastalıkları seçildi. Ve yarışmaya katılmak için takım olarak katılabiliriz. En az 3 ve maksimum 5 öğrenciden oluşan takımlar şeklinde olacak. Bu sene çok fazla takım katıldı RaDiCal yarışmasına. 33 takım var. Ve RaDiCal yarışmasının esas vizyonu bundan ibarettir. Nadir hastalıklara sahip bireylerde hastalık kelimesinin kullanmaması, onların aslında nadir güzellikteki insanlar, çocuklar olduğunu tüm dünyaya ulaştırmaktır. Ve bu yarışma sürecinde genetik tedavi, sosyal farkındalık, teorik eğitim, sunum, poster şeklinde olabilir. Ve biz öğrenciler literatür tarama, takım olma, genetik teorik eğitimler, proje yazabilme vesaire gibi becerileri edinebiliriz. Burada da Üsküdar Üniversitesi Doktor Cihan Taş'tan hocamızı görebilirsiniz ve onun bu takımı, bu yarışmanı kurmak için olan lisansüstü öğrencileri görebilirsiniz.
Tabii biz şu an 5 kişiden oluşuyoruz arkadaşlar.
Evet ve biz bu yarışmaya katılmak için bahsettiğim gibi minimum 3 ve maksimum 5 kişiden oluşan takımlar şeklinde katılabiliriz. Biz de bu sene Bio-Genesis takımı olarak RaDiCal 2023'te varız ve önceki hocalarımızın da anlattığı gibi DMD veya bu tür nadir veya genetik hastalıklı bireylere bir umut ışığı olmak için multidisipliner bir işbirliği kurmamız lazım. Bu yüzden Biz de düşündük, ekibimiz tıp öğrencileri ve moleküler biyoloji ve genetik öğrencilerinden oluşursa daha fazla bir şeyler yapabiliriz DMD'li çocuklar için. Ve DMD'ni de seçme sebebimiz bildiğimiz gibi kaslarda oluşan problemler nedeniyle olan bir hastalık ve bu çoğunlukla çocuklarda olduğu için ve çocuklar da bizim geleceğimiz olduğu için onlara bir umut ışığı olmak istiyoruz. Diğer takım üyelerimiz Tarık ve Ziyad ve ben, moleküler biyoloji ve genetik öğrencileri. Beyza ve Rabia ise tıp fakültesi öğrencileridir. Burada ise sosyal medya hesaplarımızı görebilirsiniz Bio-Genesis takımı olarak. Burada sürekli postlar paylaşıyoruz. Kendi ekibimiz hakkında, takımımızı nasıl kurduk, DMD hastalığı nedir, bizim misyonumuz, vizyonumuz nedir? Mesela DMD hastalığı için genetik tedavi yöntemi yok ama bunun karşısının alınması için hangi yöntemler kullanabiliriz? Dünyada, üniversiteler arası, öğrenciler arasında vesaire sosyal farkındalığı artırmak için neler yapabiliriz ve bizim yaptıklarımızı görebilirsiniz. Ve bizi buradan da takip edebilirsiniz.
Yani dediğim gibi aslında yarışmanın temel amacı hem bir tedavi projesi üretmeye çalışmak hem de o hastalıkla ilgili sosyal farkındalığı arttırmak. Bu kongrede zaten bu amaca hizmet ettiği için buradayız. Rabia, istersen devam edebilirsin.
Tabii. Nadir hastalıkları aslında başta Melih Hoca tanımlamıştı. Tekrar tanımlayalım. Dünya genelinde gelişmiş ülkelerin tanımına göre 2000 ya da daha az bir olarak görülen çoğu ilerleyici, metabolik ve kronik olan ölümcül hastalıklar. Dünyada yaklaşık 7000-8000 civarında nadir hastalık var. Türkiye'de bu hastalıklara sahip 5 milyon kişi var. Dünyada 350 milyon kişi, maalesef hastaların %50'si çocuk. Bu hastalıklar %80 genetik ve %20 çevresel olarak aktarılıyorlar. %95'inde tedavisi yok maalesef. Aslında nadir hastalıkların aslında bir diğer tanımı da yabancı literatürde orphan disease. Bunun sebebi de bu hastalıkların, yani orphan, yetim kalması. Çünkü ilaç şirketleri bu hastalıklar az görüldüğü için yeterli fonu sağlamıyorlar ve gerekli çalışmalar yapılamıyor. Bu yüzden yetim kalmış hastalıklar. Her sene Şubat ayının son günü Nadir Hastalıklar Günü adı altında etkinlikler yapılıyor. Ama bu günde aslında ilan edilişi 29 Şubat olarak ilan edilmiş. Nadir olduğu için 29 Şubat böyle bir şey yapılmış.
Burada 7000 hastalığın tamamını sığdıramadık ama olanlar görebilirsiniz burada. Müsküler distrofi bizim çalıştığımız hastalık.
Ya aslında bizim dikkat çekmeye çalıştığımız nokta hem bu hastalık nasıl ilerleyecek, tedavi bulunduğunda süreci nasıl olacak, buna bir tık hazırlıklı olmak. Hem de eğer bu hastalık önlenebiliyorsa çevremizdekilerin ya da ileride bizim buna yakalanmayan sağlıklı çocuklara sahip olmak. Biliyorsunuz SMA'nın tedavisi çıktığından beri, 2016'ya kadar tedavisi yokken 2016'dan sonra tedavisi çıktığından beri aileler en pahalı ilaca para toplamaya çalışıyor ve aslında DMD'de de ilaç gelişimi şu an olmaya başladığı için ve bir ilacın izni verilmeye başlandığı için ileride düşünüyoruz ki SMA gibi DMD'de de para toplamalar olacak. Peki şimdiye kadar kamuoyunun ses getirmesi veya insanların dikkat çekmesiyle neler başarıldı SMA'da ve DMD'de ileride ne başarılabilir? Açıkçası SMA'da yaklaşık şimdiye kadar 753 bin bebek SMA için taranmış ve de evlilik öncesindeki SMA taşıyıcılığı için zorunlu tarama programı açılmış durumda. Ve bu da tabii ki ilerideki SMA hastalığına olma ihtimali olan bebeklerin daha sağlıklı dünyaya gelmesi için güzel adımlar. DMD için de olacağına inanıyoruz. Şimdi kısaca DMD'den bahsedeceğiz. Tabii hocalarımız bahsetti, biz hızlı geçeceğiz.
Yani kısaca bahsetmek gerekirse nöromüsküler bir hastalık, hocalarımızın dediği gibi. Yani kaslarda ilerleyici zayıflığa, ambulasyon güçlüklerinde kendini gösteriyor. 2-5 yaş arası erkek çocuklarda kendini gösteriyor. Kız çocuklar taşıyıcı oluyor. Çünkü X kromozomuyla resesif katılan bir hastalık. Her 3500 ila 5000 erkek çocuğundan birinde görüyoruz. Ve yaşam süresi son 10 yılda artmış aslında. Başlarda bu hastalık ilk teşhis edildiğinde 10'lu yaşta gelebiliyorlarmış. Şu an 30-40'lı yaşlarda yaşam süreleri mevcut. Türkiye'de yaklaşık 5000 çocuğu etkilemekte bu hastalık.
Burada X kromozomuyla taşınması önemli ve de buna bağlı olarak tabii ki kasların ilerleyici bir şekilde zayıflaması. Neden X kromozomuyla taşınması önemli? Çünkü anneden erkek çocuğa geçiş daha yüksek. Dolayısıyla biz erkek çocuklarda semptomları daha kolay görebiliyoruz. Kız çocuklar genelde taşıyıcı oluyor ve de bu X kromozomundaki distrofin genindeki mutasyon DMD'nin esas nedeni oluyor. Distrofin geni tabii ki protein üretecek ve bu protein eksik ya da hatalı üretildiğinde iskelet kaslarının sağlamlığını veya esnekliğini sağlayamıyor. Ve bundan dolayı ilerleyen yaşlarda bu kaslar gittikçe eriyor ve yerini yağ dokusu alıyor.
Biz semptomlar için 2-3 yaş dedik ama belirti de göstermeyebilir. Bunun yüzden hani dikkatli olmakta fayda var. İlk sık gördüğümüz belirtiler aslında merdiven çıkmada güçlük, sık sık düşen ve sakar olarak adlandırılan çocuklar. Bu yüzden aslında dikkatli olmamız önemli. Baldırlarda şişlik burada en sık fark edilen semptomlardan birisi. Bu şişliğin sebebi de kas dokusunun eriyip yerine yağ dokusunun yer alması. Aslında kaslarda bir şişlik olduğunu düşünüyoruz ama aslında o yağ dokusu.
Ve tabii ki ilerleyen zamanlarda okul çağına geldiğinde, yaşı büyüdüğünde denge kaybetme, ayakta duramama, hatta 7-12 yaşlarda tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyma karşımıza çıkabiliyor. İlerleyen zamanlarda yine eklemler bozuluyor, skolyoz gelişebiliyor ve artık 20'li yaşlara geldiğinde hocamızın bahsettiği gibi eğer şimdiye kadar yeterli desteği alamadıysa ölümle karşılaşabiliyor. Eğer iyi bir bakım gördüyse 30-40 yaş kadar yaşayabiliyor. Ve tabii ki ilerleyen zamanlarda kalp, solunum gibi fonksiyonları bozulacağı için makinelere bağlı kalmak zorunda kalabiliyor. Burada da sizin için semptomları derlemek istedik. Parmak ucunda yürümek yine tendonlarda bozulma olduğu için ve sık sık düşmek, zıplayamamak, merdiven çıkamamak en spesifik bulgulardan. Hocamızın dediği gibi yani Gower manevrasını gördüğümüzde aklımıza DMD'nin gelmesi çok belirleyici bir durum. Ve de çocuğumuzda bir kas erimesi ya da düşme, sık sık ayakta duramama gibi fonksiyon bozuklukları görüyorsak da ilk nöroloji uzmanına ve ilgili bölümle ilgili genetik danışmanlık alınması önemli. Tabii ki DNA mutasyonlarının araştırılacağı genetik testlerde önem arz ediyor. DMD teşhisi konulduysa da tabii ki bu aile için zor bir sürecin başlangıcı. Psikolojik açıdan DMD dernekleri, DMD ile mücadele eden aileler ve bunlara destek veren insanlarla bir araya gelmek onlara iyi geliyor tabii ki. Ve ülkemizde gitgide artan kas hastalıkları merkezleri var. Bunlara başvurup multidisipliner bir şekilde bakış açısı tanı tedavi alabiliyorlar. Kardiyoloji, göğüs hastalıkları uzmanları, fizik tedavi rehabilitasyonlar, diyetisyenler, nörologlar, hepsinin toplandığı merkezler aslında. Ülkemizde bu merkezlerin olduğu illerimiz.
Maalesef DMD hastalığının bir tedavisi yok. Süpresif tedaviler mevcut. Steroid ve kortizol bunun örneği. Fizyoterapi ve rehabilitasyon hocamızın söylediği gibi tedavileri mevcut. Solunum ve kalp problemleri de var. Çünkü vücudumuzun büyük bir kısmı kas kütlesinden oluşuyor ve distrofin genindeki bir mutasyon düz kasları da etkiliyor. Dolayısıyla solunum kaslarını ve kalp kaslarını da etkiliyor bu mutasyon. O yüzden solunum egzersizleri önemli. Solunum ve kalp problemleri için de ilaçlar mevcut çeşitli.
Burada da aslında hocamızın bahsettiği gibi evreleri var. Yine hocamızın bahsettiği aletler, eşyalar, ortezler, ayakta durma masaları, skolyoz için giysiler. Tabii ki biz herhangi bir kilo alımında veya küçük bir hastalığımızda beslenmemize çok dikkat ediyorken bu hastalar tüm hayatları boyunca beslenmelerine dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle steroid tedavisi onların çok fazla kilo almalarına, ödem biriktirmelerine sebep olabiliyor. Ve tabii ki kilo alımını da normal insanlar gibi ya da sağlıklı bireyler gibi çok fazla egzersiz yaparak veremeyeceklerinden genelde diyete gidiliyor. Ve özellikle işte uyku saatleri, porsiyonlar, bunlara çok dikkat ediliyor ve genelde aileyle beraber bir program hazırlanıyor. Psikolojik olarak da zorlu bir süreç olduğundan bahsettik. DMD'li çocuklar genelde 7 yaşlarına geldiklerinde çevrelerindeki çocuklarla beraber yapamadıkları hareketleri görüyorlar. İşte istediği gibi koşamıyor, zıplayamıyor, merdivenle çıkamıyor. Bunların farkına vardığında tabii ki daha zor bir süreç başlıyor. Ama onun sosyalleşebileceği, iletişim kurmasının rahat olduğu ortamlarda başka DMD'li çocuklarla beraber olması onun yararına oluyor psikolojik açıdan. Güncel tedaviler de şu an Sarepta gen tedavisi yeni yeni izin verildi 4-5 yaş DMD'li çocuklar için. Ama tabii ki bu henüz yaygın değil. Ülkemize gelmesi belki çok uzun sürecek. O yüzden bizi burada yapacağımız çalışmalar çok önem arz ediyor. Önlemek mümkün. Rabia'ya bırakıyorum sözü.
Şöyle, nadir hastalıkların %95'inin tedavisi yok ama önlemek açısından bizim elimizde genetik tarama testleri var. Şu an SMA için bir genetik tarama testi evlilik öncesine yapılıyor. Ama diğer nadir hastalıklar maalesef bu tarama testinde gözükmüyor. Bizim bunun için çiftlerin çocuk sahibi olmadan önce genetik tarama merkezlerine gidip eğer bir hastalığa yatkınlıkları varsa öğrenmeleri gerekiyor çiftlerin. Bu şekilde tüp bebek merkezlerine yönelebilirler ve hani sağlıklı çocuklar dünyaya getirebilirler. DMD için olmasa bile akraba evlilikleri, Melih Hoca bahsetti. Akraba evlilikleri genetik geçişli nadir hastalıklarda büyük önem teşkil ediyor. O yüzden akraba evliliklerinin de önlenmesi önemli. Hastalıkları önlemek için. Genetik tarama testleri aslında şu an daha fazla spor genetiği ya da psikolojik açıdan ilaçların etkisini anlamak için yapılıyor. Ama biz aslında burada vurgulamak istediğimiz nokta bu testlerin nadir hastalıkların belirlenmesinde de yaygınlaştırılması. Eğer bu tarama testleri yaygınlaşırsa çiftler tüp bebek merkezlerine yönelebilir ve kanser durumunda erken koruma gibi imkanlarımız var.
Burada peki ne olabilir bu hastalığa yakalanmadan önce genetik tarama testini yaptıktan sonra? Biraz da o konuya değinelim. Aslında temel anlamda iki yöntem söyleniyor. Bir prenatal tanı, doğumdan hemen önce yapılan testler, bir de preimplantasyon genetik tanı testi. Bu da eğer tüp bebek tercih ediliyorsa orada sağlıklı embriyonun anneye naklini sağlayan test. Bu şekilde testlerden sonra tüp bebeği tercih eden ailelerin bu PGT testleriyle de yine sağlıklı bebekler dünyaya getirme olasılıkları çok yükseliyor.
Bizim aslında bu kongreyi ve diğer sunumları yapmamızdaki amaç aslında DMD'nin de SMA kadar yaygın olduğunu vurgulamak istememiz. SMA şu an 2021 verilerine göre Türkiye'de 1300 civarı SMA hastası var. Ama DMD hastasını önceden de belirttiğimiz gibi 5000 sayılarında görebiliyoruz. Şu an adını duymamamızın sebebi aslında tedavisinin olmaması. Eğer yerli bir tedavi geliştirilebilirse ya bu yarışma sonunda ya da belki diğer ekiplerce böyle bir tedavimiz olursa bu ilaca ulaşımda bu kadar güçlük yaşayacağımızı düşünmüyoruz biz. Çünkü SMA'nın tedavisi bildiğiniz üzere çok pahalı ve dolar kuru üzerinden ülkemize geliyor. Biz de aslında bu yüzden biraz da bu yarışmaya katıldık.
Dediğimiz gibi aslında evlilik öncesi test yaptırmak çok önemli. Hani benim başıma gelmez, nadir olan şeyler dememeliyiz. Çünkü gerçekten etkileri çok vurucu olabiliyor. Hem ailemiz açısından hem devlet açısından da düşünebiliriz bu durumu ama psikolojik açıdan çok zorlu olduğunu biliyoruz. Akraba evlilikleri mümkünse tercih edilmemeli ve herhangi bir durumda bir genetik danışmanlığın alınması gerekiyor. Burada aslında bazı gönüllülük faaliyetlerini biz ne yapabiliriz kısmına değinmek istedik.
Evet, Filiz Hoca aslında sıkça bahsetti. DMD'li çocuklar özel çocuklar ve özel eğitime, özel bakıma ihtiyaç duyan çocuklar. Bunlar için, tabii aile için maddi bir külfet oluyor, ailenin durumu olmayabiliyor. Bu dernekler aslında buna yardımcı oluyorlar. Mesela bazı dernekler bu hastalık olmasa bile diğer okuyan öğrencilere, nadir hastalıklara sahip okuyan öğrencilere burs desteği sağlayabiliyorlar. Ailelere maddi destek, ilaç, eğer bir çalışma yapılıyorsa bu hastalıkların tedavisinde onlara fon sağlanabiliyor. Bu derneklerden farklı olarak aslında Nadir X var. Bu da bir aslında karikatür dergisi serisi. Burada da kahramanlar, çocuk kahramanlar güçlerini nadir hastalıklara sebep olan genlerinden alıyorlar. Bu aslında çocuklar için bir moral kaynağı oluyor ve onlara destek olması açısından da akranlarına bilgilendirici içerik sağlıyor dergi.
Biz de aslında bu derneklerde gönüllü faaliyetlere katılabiliriz. Maddi olarak destek sağlayamasak bile bu hastalıkların daha fazla duyurulması için çalışmalar yapabiliriz. Çünkü özel eğitime ihtiyaçları var, özel bakıma ihtiyaçları var. Melih Hoca'nın bahsettiği gibi nadir hastalıklar hastaneleri açılmalı belki de ve eğitim merkezleri açılmalı. Aslında Melek Hoca burada olsaydı kendisi nadir hastalıklara sahip çocuklar için eğitimler düzenliyorlar. Onların ekibi. Eğer ilerleyen süreçte kendisiyle de bir etkinlik yaparsak daha güzel bahsedecek bu eğitimlerle ilgili.
Evet, çok teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Teşekkür ederim.
Şimdi Kahoot yarışmamız var. Bu dinlediklerimiz hocanın anlattıklarını kalıcı hale getirmek için hem de biraz keyifli hale getirmek için kongreyi. Katılmak isteyenleri bekleriz. Ben şimdi başlatıyorum. Link, ekranda görünen numaradan siz de kahoot.com'a girerek katılabilirsiniz yarışmaya. Evet. Bazı sorular kolay, bazıları biraz dikkat gerektiriyor. Hız da önemli olacaktır.
Saçım oldu.
Evet. Biraz daha bekleyelim. Başka katılacak olan var mı acaba?
Ben katılacağım da yükleniyor şu an.
Tamamdır, bekliyoruz. Hiç sıkıntı değil.
Oyuncu sınırını yükseltin diyor aşağıda. Ondan dolayı bir sıkıntı olabilir belki.
Sanırım bu kadar yükseltebiliyoruz. O zaman şimdilik biz böyle başlayalım arkadaşlar. Katılamayanlar için üzgünüm ama yine de kendiniz cevaplamaya çalışabilirsiniz. Önemli olan burada bilgilerimizi kalıcı hale getirmek. Ben başlıyorum o zaman. Evet. Nadir hastalık nedir? Evet, doğru. Zaten kısa zamanda birçok kimseye bulaşan hastalığa salgın diyoruz. Sarı olan aşıyı tanımlıyor. Yalnızca hastalık ve sağlığın olmaması durumu değil, her açıdan iyi olmada zaten sağlığın tanımı. İlerliyorum. Hangisi nadir hastalık değildir? Evet. Obezite nadir değil, bulaşıcı olmayan hastalıklar arasında sık görülen hastalıklardan. Birincimiz hala devam ediyor. Dünyada yaklaşık kaç nadir hastalık vardır? Evet, yaklaşık 7000, bazı kaynaklara göre de 8000 nadir hastalık var. Evet, skor biraz değişti. DMD Türkiye'de yaklaşık kaç çocukta görülür? Evet, 5000 çocuk yaklaşık. Gayet de yüksek bir sayı aslında. Diğer soru, DMD hastalığında üretilmeyen protein hangisidir? Evet, distrofin geni distrofin proteini üretemiyordu. Doğru. Diğer soruya geçiyorum. Hangisi DMD hastalığının bilinen semptomlarından değildir?
Evet, Gower manevrası zaten çok belirleyici bir semptomdu. Şaşılığa rastlanmıyor. Aynı devam ediyoruz. DMD ile ilgili hangisi doğrudur? Evet. Y kromozomu değil X kromozomu ile kalıtılıyordu. Hatta o yüzden anneden erkek çocuğa sık geçiyordu. 8. soru, DMD en çok hangi cinsiyette görülür? Evet. Yine aynı nedenden erkeklerde daha sık görülüyor. Kızlar genelde taşıyıcı oluyor. Nadir hastalıklar önlenebilir. Doğru mu, yanlış mı? Evet. Gerekli tedbirleri alabilirsek önlenebilir. Nadir hastalıkların önlenmesinde hangileri yer alır? İlk şıkkı atlayanlar muhtemelen. <laughs> Evet ama hepsi. Devam ediyorum. 11. soru, nadir hastalıkları ortadan kaldırmak için en etkili basamak hangisi? Yine tedbir ve önlemek tabii ki en önemli basamağımız. Hiç değişmiyor skor. Devam ediyorum ben de. Birey olarak DMD için tutumum nasıl olmamalı? Evet. 13. soru. DMD ile ilgili hangisi yanlıştır? Evet. Genelde 2-5 yaşta kendini göstermeye başlayabiliyor. Evet, son iki soru. DMD hastalığının yönetiminde hangileri önemlidir? Evet. Ve son soru. Hangisi nadir hastalıkların çözümü olamaz?
Evet, arkadaşlar tebrik, tebrik ediyorum. Kazananımızı görelim. Üçüncü C, ikinci Buğra, birinci ise Tuğçe Nur. Tebrik ediyorum. <laughs> Umarım keyifli olmuştur.
Teşekkür ederim.
Evet. Bir dakika. Giremeyen arkadaşlarımız, ben farkında değildim kısıtlama olduğunu. O yüzden kusura bakmasınlar. Şimdilik bu oturumumuz bu kadar. Bir öğlen aramız olacak. Sonrasında saat
13.40.